Denize vardım sonunda. Boş şezlong var şurada. Hemen oraya koşmalıyım. Şezlongu pandaya kaptırmamalıyım.
Geçemezsin sörf tahtasıyla. Of, göbeğim sıkıştı ya.
İşte panda da geçemedi. Gücümle yamultacağım demirleri. Girmek istiyorsan kumsala, işte kapı orada.
Of, çok hızlı koşmalıyım. Şezlongu ona kaptırmamalıyım.
Yoruldun galiba sen. Bir yer bulup uzansana. Sosisli, sosisli. Çok severim ben sosisliyi.
Yemeyeceğim ben. Bana ne?
Panda güneşte durdukça zayıflamaya başladı hızlıca. Şezlong boş, çok şanslıyım. Ona yine ben oturacağım. Demirleri bükeyim hemen. Hey, nasıl geçtin sen?
Tam şezlongu kapacaktım ki rüzgar beni savuruverdi. İmdat! Yardım edin! Lütfen beni aşağı indirin.
Tutar mısın sörf tahtamı? Hey panda, yakala uçurtmayı. Hadi gel aşağıya. Biraz kilo aldırmalıyız sana. Hadi panda, yapabilirsin. Bence bir pastayı hak ettin. Bir gün daha geçti. Bizimkiler yine sahile geldi.
Hey, jet ski var orada. İlk ben ulaşmalıyım ona. Güç yarışında yenemezsin beni. Jet ski'ye binerken izle beni.
Panda çok güçlü oldu. Baksanıza nasıl da mutlu. Hazır mısınız yolculuğa? Hosteslerimiz görev başında. Burası sizin koltuğunuz.
Lütfen buraya oturunuz.
Uçak kalkışını yaptı ve yemek servisi başladı.
Şu yemeklere baksana. Çok lezizler valla.
Nasıl da pis yiyorlar. Her şeyi ziyan ediyorlar. Zemin çöplerle dolunca hostes basıverdi muz kabuğuna. Karpuz havaya fırladı.
Çok yakıştı. Şimdi sıra sende. Çok yakıştı bence de.
Çöpler birikince bir tarafta uçak başladı yamulmaya.
Ne oluyor böyle ya? Çabuk kaçalım şuraya.
Acil durum, acil durum.
Arkadaşlar, ben kaçıyorum. Çabucak kapıyı açayım. Uçak düşmeden atlayayım. Çabuk paraşütümüzü alalım.
Lütfen sırayla atlayalım.
Paraşüt çöplerin arkasında. Yetişemeyeceğiz asla. Ne yapacağız şimdi? Aslanınkini alalım hadi.
Bırakın oğlumun peşini.
Babalık, sinirlendirme bizi.
Uçak düşmeye başladı. Ama aslan herkesi kurtardı.
Ah! Of ayağım.
Şu robot süpermiş be.
Hey, ben gördüm önce.
Kaptım bile robotu. Satın alacağım şimdi onu.
Bu robot 300 lira.
Cüzdanım yok yanımda.
Robotu ben alacağım.
Onu fareden saklamalıyım. Robotu parçalara ayırayım ve onu çantalara dağıtayım. Ben cüzdanımı almaya gidince robotu bulamayacak fare. Hemen gideyim arabaya.
Robot nerede acaba? Bence meyvelerin arkasında.
İşte cüzdanım burada. Eyvah, market boşaldı. Herkes çantasıyla uzaklaştı.
Aa, para buldum yolda.
Ninja Aslan iş başında. Şimdi sihir yapacağım sana. Çantanı ver bakalım bana. Mendilimizi serelim önce. Ve robotu alalım gizlice. İşte Orki geliyor. Ayağıma takılıp düşüyor. Kaptım bu parçayı da. Şimdi sıra dişi aslanda. Üstün balıkçılık yeteneğimle son parçayı da aldım bile.
Nerede bu robot ya? Kafayı yiyeceğim ama.
Oynuyorum kumun içinde. İşte kocaman bir kale. Bir bulut geldi üstüme. Yağmur yağdırdı kaleme. Şemsiyeyle korudum kalemi. Yandan yağıyor yağmur şimdi. Hemen koştum bulutun yanına. Vurdum şemsiyemle kafasına. Bulut ağlamaya başladı. Sonra da annesini çağırdı. Kalem yok oldu anında. Annesi yağmur yağdırınca. Babam işe gidecekti ama şemsiyeyi bozmuşum galiba. Çıktım babamın tepesine. Savaştım damlalarla şemsiyeyle. Sert bir rüzgar çıkınca şemsiye elimden kaçtı anında. Aslan şemsiye iş başında. Yakalar damlaları ağzıyla. Çok susadım ben şu anda. Dolapta neler var acaba? İşte leziz bir içecek. Şimdi mideme inecek.